Değerli arkadaşlarım, günaydın. Bugün yatak odasından bir açılış yapayım dedim. Yatağımın çarşafını değiştirdim. İşte yastıkları değiştirdim. Pencerenin önüne yine bir bez sürdüm. Camımı açtım havalansın diye. Güneş de yatağımın üzerine doğdu. Arkadaşlar kalktım. Çamaşırları topladım. 2 sele çamaşır var. Bugün bunları ütüleyeceğim, yerleştireceğim. Ondan sonra odamı toparladım. Şöyle <laughs> şapkalarım da dondurucunun üzerinde duruyor. Onlara bir yer yapacağım. Şu karşıya bir askılık yapıp diğer şapkalarımı da orada saklayacağım arkadaşlar. Bugün sabah buradan başlamak istedim. Herkese yatak odasından günaydın, hayırlı sabahlar. Herkesin günü bereketli olsun, günü güzel geçsin. Bugün yine parçalı bulutlu güneşli bir hava var. Arkadaşlar salon balkonumu da yıkadım. Çamaşırlar asılıydı. Çamaşırları topladım. Sabah kalkınca çamaşırlarım asılıydı. Çamaşır iplerim şurada gördüğü gibi. Onları toparladım. Çiçeklerime yine bir az az su döktüm. Dün su vermiştim. Sabah bahçeye çıkar gibi bunlar benim o kadar hoşuma gidiyor ki arkadaşlar. Bu da biraz güzelleşti. Artık yakıcı sıcaklar azaldığı için arkadaşlarım şu çamaşırlığımı da şöyle köşeye alayım. Ve semizotlarıma gelelim. Vallahi sırf dipleri kopuktu. Diplerini üst tarafına aldım. Pişirdim. Köklerini bu kovama diktim arkadaşlar. O da oldu inşallah biraz daha büyüsün. Azar bir ikişer alıp salatalara koyacağım. Ve şöyle de size bir de Yalova havası göstereyim. Denizden de esinti geliyor. Karşı Emirbayırı, lüks villaların olduğu yerler. Arkadaşlar şöyle ve mutfağa geçip kahvaltı hazırlıklarına geçeceğim canlarım. Şöyle güneşi hafif bulut aralıyor. Gerçekten Yalova yaşanılacak bir yer, cennet arkadaşlar. Geçelim mutfağımıza. Evet değerli arkadaşlarım, mutfakta yüz yüzeyiz. Beraber birlikte kahvaltı hazırlayacağız arkadaşlar. Akşam da çayı falan boşaltmamıştım. Bulaşık makinesi dolu, onu boşaltacağım. Bir şeyler hazırlayacağım. Birlikte hem sohbet edelim hem hazırlayalım.
Bugün günlerden pazartesi. İşe gidenlere hayırlı işler. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Tabii bugün minik birinci sınıflarda oraya ne diyorlardı onu söyleyemiyorum. Oryantasyon. Uyum sağlamak için bir hafta önceden başlıyorlarmış. Bugün birleri de okuluna başlıyor. Onlara da Allah'ım zihin açıklığı versin. Kazadan, beladan korusun. Serviste giden öğrencilerimizi. Arkadaşlar şöyle ben çaycımı boşalttım. Şöyle karşıya alayım çöpü. Bir de su alalım. Bunda çay demlemek çok kolay arkadaşlar. Taş çatlasa 5 dakikamızı almıyor yani. Evet. Çay suyumuzu koyduk. Canlarım, ben bugün patatesli omlet yapacağım. Onu sizle paylaşacağım. Şu kahvaltı kablarına kahvaltı malzemesi koyacağım. Hava biraz parçalı bulutlu ama inşallah yağmur yağar. Da biraz sıcaklar böyle tozları mozları alır etraftaki arkadaşlar. İlk işim balkonları yıkamak sabah kalkınca. Çünkü çok girip çıkıyor. Hep içeriye kir geliyor, toz geliyor. Ben şimdi arkadaşlar şu kahvaltı kaplarıma peynir, zeytin dolduracağım. Evet. Bir de akşam kavun kesmiştim. Biraz da kavun koyacağım. Bunlar eski eski. Zeytini arkadaşlar ta Konya'dan getiriyorum. Sostan da sosun üzerine doldurayım. İşte biraz da peynir koyalım.
Şöyle ben bu tarafa geçtim. Tabii sizi orada bıraktım. İnşallah bir güzel bir kameraya geçerim de daha güzel çekimler yaparım. Bu marka Cebel'in bir zeytini. Çok harika bir zeytin. Hiç ziyan olmadan yeniyor. Bunu ben Yalova'da görmedim. Konya'dan getiriyorum gittiğimde. Şöyle. Dolaptaki kabları boşalmış arkadaşlar. Onları yıkadım. Şöyle alayım masaya. Diğer taraftan şöyle sosu da. Ben bu sene yaptım bu patlıcanlı sosu. Harika bir sos oldu. Vallahi ekmeğe sür sür ye. Tabii ekmek yiyebilirsek. Sosu da kaldırayım. Gelelim. Biraz da peynir koyalım. Aslında hepsini alsa o kap. Arkadaşlar uyandınız mı? Herkese günaydın. Benim YouTube ailem, iyi ki varsınız, iyi kilerim. Sizinle daha güzel her şey. Şimdi bu şeye dolduracağım arkadaşlar. Tabağıma alıyorum ben. Ne kadar yiyeceksem. Şeyini, kabını boşaltayım. Bu da azalmış. Tam yağlı inek peyniri. Evet, bunları bir çöpe uçturayım ben. Arkadaşlar onu da şöyle karşıya alayım. Bir de şu yeşil tabağıma biraz kavun koyacağım.
Şimdi sabah yersem kahvaltıda daha başka yemeğin yanında yemem. Onu da bugün gezip dolanıyorum. Onu herhalde eritir vücudum. Şu kadar daha koysam yetişir. Arkadan bir rüzgar geldi hafif. Bunu da şöyle kaldırayım. Evet canlarım. Arkadaşlar ben patatesli omlet yapacağım demiştim. 2 adet patatesimi soydum, hazırladım. Bir tane yumurta yıkadım, duruyor. Ben üzerine tek yumurta kıracağım. Tabii fazla nüfusa göre şöyle ocağımın dibini yakayım. Biraz da fazla olmak şartıyla yağ koyayım. Yağ ısınsın. Yağdanlıklar da boşalmış. Onları da bugün dolduracağım. Evet arkadaşlar şöyle. Küçük küçük doğrayacağım. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle hızlı pişsin diye. Bunu evdeki öğrenciler de kolayca yapabilirler. Hem güzel bir kahvaltılık. Dışarıda bir hızar sesi var. Neyse. Bir yerimi kesiyorlar, bir yerimi deliyorlar. Bu sitenin inşaatı da hiç bitmedi. Her gün herkes evinde bir değişiklik yapıyor. Kim mutfağa, balkonu kırıp mutfağa katıyor. Bizim balkonda bir barbekü var. Onu söküp çıkartıyorlar. Yerin genişlemesi için. Şöyle bırakayım. Böyle işte arkadaşlar. Hayat devam ediyor. Ne yaparsan yap.
Vallahi çekmeye de anca alışıyorum. Bazıları çekiyor, sadece elleri gözüküyor. Ben de öyle yapmaya ayarlıyorum ama <laughs> anca becerebiliyorum. Diğer kanalları takip edip bakıyorum nasıl, neler yapıyorlar, neler çekiyorlar. Tabii bağ bahçede yaşayanlara içerik bol. Arkadaşlar zaten ben de hayatımdan kesitler, günlük yaptığım şeyleri anlatmaya çalışıyorum. Bugün de biraz ütüm var, onu yapacağım. Ondan sonra saat 4'te fizik tedavim var, ona gideceğim. 10 gündür gidiyorum. İnşallah bir şifa bulacağım arkadaşlar. Patatesimiz kızarsın. Gelelim o olana kadar arkadaşlar. Ben şu tezgahtaki ve bulaşık makinesini boşaltacağım. Şöyle ayarlayayım. Düşme. Düşecek gibi bir modda. O omletim ola dursun. Ben bu tezgahı da bir temizlemem lazım. Omlet pişene kadar arkadaşlar. Şöyle ses yapmadan birlikte bulaşık makinesini boşaltalım arkadaşlar. Şunlar çok güzel bir tabaklardı. Bir daha gittim bulamadım. Dubai çarşıya gelmişti. Bir onun desenli, bir de şu deseni çok seviyorum. Böyle farklı farklılardı. Hoşuma gidenlerden almıştım arkadaşlar. Ben makineyi boşaltayım. Arkadaşlar omletim iyice kızarmaya başladı. Şöyle size göstereyim. Şimdi üzerine ben bunu tuz ve karabiber koydum. Bir tane de yumurtayı şöyle Azıcık daha pul biber koyacağım. Ben baharatı seviyorum arkadaşlar. Tabii bu isteğe göre değişir. Evet, omletimizi yaptık. Diğer taraftan kahvaltı masamı hazırlayayım. Arkadaşlar böyle tavanın kapağıyla böyle koydum. Tekrar arkasını döndürdüm. Arkada böyle nar gibi kızarsın. Tabii ben öyle usta aşçılar gibi o taraftan o tarafa devirmeyi beceremiyorum ama kendi çapımda becerdim. <laughs> Döndürdüm arkadaşlar. Evet. Biraz daha bir 5 dakika daha olsun. Evet canlarım. Ben patatesli omletimi hazırladım. Şöyle de bir süsledim, dekor verdim. Yine tabağıma kavun koymuştum. Zeytin, peynir arkadaşlar. Azıcık küçük bir şey de reçelim var. Diğer taraftan da patlıcan sosundan koydum canlarım. Bir dilim de şu ekşi mayalı ekmekten ama bunun bir dilim bana fazla. Şu yarım dilimini alayım. Gerisini yine kabına koyayım. Canlarım. Şöyle tezgahımızı da güzel ocağımı sildim. Ne tarafa döndü? Şöyle döndürelim. Ocağımı sildim, temizledim. Tezgahı temizledim. Arkadaşlar çok sıcak. Gittim tişörtümü bile değişip geldim. Böyle şıpır şıpır saçlarımdan su damlıyor arkadaşlar. Burada rutubet, nem var. Nemden de yani insanlar sıcağa hiç dayanamıyor. Ben hiç katlanamıyorum bu sene. O güzel çayımdan da şimdi mis kokulu bir de karanfil koyayım arkadaşlar. Salona geçip oturup orada ben aslında solağım, sağ elimden dökmek çok zor ama size güzel gözüksün diye. Çayımda da içinde kaçak çay da var. Seylan çayı. Güzel bir kahvaltı hazırladım arkadaşlar. Patatesli omletimi yaptım. Diğer şeylerimi doğradım. Bulaşık makinemi boşalttım. Çok ses yapmasın diye size arkadaşlar şöyle gösterebilirsem. Böyle kahvaltı malzemeleri falan burada dizdim, koydum yerine. Bardaklarımı yerleştirdim.
Evet. Kupalarım, bardaklarım orada. Diğer taraftan diğer tabaklarımı da koydum, yerleştirdim. Bardaklarım şu karşıdaki bardaklığın içerisinde, diğer çay için kullandıklarım. Arkadaşlar bu sabah bunları yaptım, sizlerle paylaştım. Şimdi oturup <laughs> güzel kahvaltımı yapacağım. Herkese kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Kanalımı beğenip abone olup izlerseniz çok sevinirim. Her sabah rutin hani kahvaltı çekiyor diyeceksiniz ama sabah kalkınca yaptığım ilk iş bu. Ondan sonra diğer aktiviteler ne yaparsam onları da sizlerle paylaşacağım. Herkese sevgiler gönderiyorum. Benim güzel ailem, iyi ki varsınız. İyi ki sizlerle birlikteyim. Çok güzel kahvaltımı da hazırladım. Oturup zevkle yapacağım. Herkesi çok seviyorum. Öpüyorum. Kucak dolusu selamlar. Metehan'cığım seni de çok çok öpüyorum. Tabii Metehan'ı söylemezsem olmaz. Anneannem beni söylemedi diyormuş canlarım. Öpüyorum. Hoşça kalın. İyi seyirler.